Ben yardım ederim.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Birisinin insanın nerede oturup oturmaman gerektiğini öğretmesi lazım sanırım. Kalk buradan.
Baksana, biraz fazla olmuyor musun sen? Benden ne istiyorsun?
Ni, senin gibi birinden ne istenebilir ki? Kalk dedim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? İnsanlar yemek bulamıyor, yemek. Nimet bu yere düşürülür mü hiç?
Babaanne gibi konuşuyorsun kızım ya. Hey, ne yapıyorsun ya? Ezik misin kızım sen?
Sensin ezik.
Senin geldiğin yerde sana disiplin ne demek öğretmemişler hanımefendi. Ama merak etme. Ben sana burada her şeyi bir güzel öğretirim. Bir arkadaşına tokat atmak, hele Dilara gibi bir arkadaşına tokat atmak ne demekmiş öğretirim ben sana.
Ama...
Sus! Cevap verme bana. Ben konuş dedim mi sana?
Ah Dilara. Müdür bey, böyle bir şey nasıl olur?
Merak etmeyin Asu Hanım. Yeni öğrencimiz okulu ve beni henüz tanımadığı için bir kabahat işlemiş. Ama ona Dilara'nın kim olduğunu anlattım. Öyle değil mi küçük hanım? Çabuk özür dile.
Ama...
Özür dile diyorum sana. Özür dile.
L- lütfen ne yapıyorsunuz? O daha küçük bir çocuk. Hayatım, e, sen de lütfen ayağını indirir misin?
Bak, e, siz ikiniz çok iyi arkadaşlarsınız değil mi? Güzel güzel geçineceksiniz. Bu okulda çok güzel yıllarınız olacak. Dur bakayım, şu gözyaşlarını sileyim. Biz unutuyoruz, tamam.
Kendisi vurdu bana.
Ama hak etmişti.
Dilara. Lütfen arkadaşından özür diler misin?
Ama anne ya.
Çabuk.
Özür dilerim.
Ben de.
Bir de sarılın. Evet. Küçük hanımlar, şimdi doğru bize gidiyoruz. Bu güzel anı güzel bir yemekle kutlayacağız, tamam mı?
Ama benim eve gitmem lazım.
Merak etme, ben annenle konuşurum küçük hanım. Hadi düşün bakalım önüme. Aa, bu arada müdür bey, çocuklarla olan sorunlarınızı e, başka bir biçimde çözerseniz iyi olur. iki binli yıllardaki Türkiye'ye hiç yakışmıyor. İyi günler.